Kur'an mümini kişinin tek tanrıcı salatı, namazı. Abdest konusu. Kur'an'a göre abdestin farzları yüzün, ellerin dirseklerle birlikte yıkanması, başın meshedilmesi ve ayakların topuklarla birlikte yıkanmasıdır. Salat, namaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Rahman ve Rahim olan tüm sıfatlarıyla sonsuzluğun sahibi Yüce Allah'ın adıyla. Niyet etmek. Niyet ettim, aydınlığın ve karanlığın Rabbi olan sana salat etmeye, namaz kılmaya, seni tesbih ve zikretmeye, yalnız senin huzurunda eğilmeye, sana rüku etmeye, yalnız senin huzurunda diz çökmeye, sana secde etmeye, yalnız sana ibadet etmeye, yalnız sana tapmaya ve yalnız sana teslim olmaya. Allah'ım, yalnız sana teslim oldum, yalnız senin ipine sarıldım, senin boyuna esas aldım, senin kapına geldim, yalnız senin limanına sığındım. Huzuruna geldim, beni kabul et. Düşmeme, boğulmama, yolumu şaşırmama izin verme, Ya Rabbim. Yüzümü sana döndüm, çünkü senin yüzün her yerdedir. Her şey yok olup gittiğinde, yalnız senin yüzün kalır. Sen her şeyi çepeçevre kuşatansın. Allah'ım, sen genişletensin, rızkı ve rahmeti dilediğin gibi açarsın. Benden yüz çevirme, dualarımı ve ibadetlerimi kabul et, Ya Rabbim. Başlangıç. Allahu Ekber, Allah en büyüktür. İlk rekat. Bismillahirrahmanirrahim. Eksi Sübhaneke duası. Eksi Kevser suresi. Eksi İhlas suresi. Eksi Nasr suresi. Eksi Fatiha suresi. Eksi Ayetel Kürsi. Hazreti Muhammed'in yaptığı rivayet edilen dua ile bitiririm. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, seni layık olduğun şekilde övmekten acizim. Sen, kendini nasıl övüyorsan öylesin. Dualardan sonra sadakallahul azim deyin, yani Allah doğru söyledi deyin. Rükû. Yalnız senin huzurunda eğilirim, yalnız sana rükû ederim. Senden başka ilah yoktur, en büyük sensin Allah'ım. Secde. Yalnız senin huzurunda diz çökerim, yalnız sana secde ederim ve yalnız sana taparım. Ben sana teslim oldum Allah'ım. İkinci rekat. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Eksi Fatiha Suresi Türkçe çevirisi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'dır. Rahmandır, Rahim'dir O. Din gününün maliki, sultanıdır O. Yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Dosdoğru giden yola ilet bizi. Kendilerine nimet verdiklerinin, üzerlerine gazap dökülmemişlerin, karanlığa, şaşkınlığa saplanmamışların yoluna. Eksi içimizden gelen dua. Allah'ım, sen haksın, paksın, haysın, kayyumsun, her şeyin tek sahibisin. Senden başka ilah yoktur. Daima dirisin, uykun gelmez, hiçbir şeye ihtiyacın yoktur. Kimseye muhtaç değilsin.
Sen alimsin, her şeyi gören, işiten ve bilensin. Dünümüzü, bugünümüzü ve yarınımızı bilensin. En derinde gizlediklerimizi de, dışa vurduklarımızı da bilensin. Niyetimizi bilensin. Hikmetin sınırsızdır. Her şeye kadirsin. Ol demen yeterlidir. Ama sen her şeyi bir ilimle yaratan, her şeye bir sebep verensin. Bir patlamayla var eden, bir bir ardınca yaratansın. Hep ve her an yaratmaktasın. Senin için bir insanı yaratmak ile, tüm insanlığı yaratmak aynıdır. Senin için zorluk yoktur, ne dilersen o olur. Sen doğmamış ve doğurmamış olansın. Haşa, evlat da edinmemişsin. Allah'ım, sen tüm uydurmalardan ve iftiralardan münezzehsin. Şüphesiz, sen hesabı çabucak görensin. Din gününün maliki, sultanısın. Ortağın yoktur, eşi benzerin yoktur, dengin yoktur. Haşa, atan, anan yoktur. Yüce Rabbim, senden başka ilah yoktur. Sen ilksin, teksin, birsin. Ama asla yalnız değilsin, hiç kimseye muhtaç değilsin. Sen tüm sıfatlarınla sınırsızsın, sonsuzluğun tek sahibisin. Her şeyi yoktan var edensin. Sen varlığı da, yokluğu da var edensin. Sana sığınırım karanlığın şerrinden, tüm kötülüklerden. Yalnız sana dua eder, sana yalvarırım. Yalnız sana ibadet eder, yalnız seni tesbih ederim. Sana salat eder, namaz kılarım. Tövbe ettim, tövbemi kabul et. Affet, beni bağışla, ayıplarımı ört. Allah'ım, bu dünyada imtihanı başarıyla tamamlamayı, huzuruna tertemiz gelmeyi, huzurunda hesap verip, sevdiklerimle, evlatlarımla, ailemle, eşimle cennetinde sonsuzluğa erişmeyi nasip et. Cehennem azabından sana sığınırım. Beni ve sevdiklerimi koru. Bu dünyada da, ahiret hayatında da içimizi imanla, huzurla ve umutla doldur. Ben şahidim, Rabbim. Senden başka ilah yoktur. Tüm kalbimle sana iman ettim. Emanetlerine sahip çıkabilmeyi nasip et. Sen bize sahip çık, yardımcımız ol. Rahmetinle ve merhametinle bizi kuşat. Allah'ım, senin yardım ettiğine kimse zarar veremez. Senin davan için cihad edenler şüphesiz senin koruman altındadır. Sen adaletin sahibisin, her şeyin kaynağısın, yaratıcısısın. Sen vaadinden dönmezsin, şaşmazsın. Adalet terazisi asla ne bir milim eksik ne de bir milim fazla tartar. Sen herkese hakkıyla muamele edensin. İzin ver, evlatlarımı da yolunda dosdoğru yetiştireyim. Yüce Rabbim, eğer yanlış yoldaysam, yolumu aydınlat, beni doğru yoluna ilet. Eğer doğru yoldaysam, asla ayırma, kimsenin ayırmasına izin verme. Sen bana işaret ver, yolumu aydınlat. Ben yalnız sana sığındım, yalnız sana teslim oldum, Allah'ım. Şüphesiz, sen dilediğinden alır, dilediğine verirsin. Zihnimizi aç, ufkumuzu genişlet, bizlere sabır ve şifa ver.
Allah'ım, beni korkulardan emin kıl, tüm korkulardan sana sığınırım. Korkuyu benden al. Güç ve kuvvet yalnız sendendir. Düşmanlara karşı bizi güçlü kıl. Mazlumun yanında, zalimin karşısında olabilmemiz için yardım et. Sen büyüklüğü yaratansın, her şeyin üzerindesin. Allah'ım, bana Kur'an mümini olabilmeyi nasip et. Kur'an'ı okuyup anlayıp, hayatıma sokup, örnek olabilmem için bana yardım et. Asla şirke sapmadım, sana ortak koşmadım. Nankörlükten ve ikiyüzlülükten sana sığınırım. Allah'ım, uydum Hazreti İbrahim'in milletine. Onun gibi hanif bir Müslümanım. Dinim İslam'dır, kimliğim Türklüktür. Türk milletini gaflet uykusundan uyandır. Misyonunu tamamlamayı nasip et. Daima senin yoluna hizmet eden atalarımızı örnek almayı nasip et. Tüm atalarımıza ve şehitlerimize rahmet eyle. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Yüce Rabbim, Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar gelmiş geçmiş tüm peygamberler senin kulun ve elçilerindir. Allah'ım, şüphesiz ki sen dilemeden biz dileyemeyiz. Sen içimizi de, dışımızı da, niyetimizi de en doğru bilensin. Allah'ım, sen bizleri yoktan var ettin. İnsanı yaratıp mükafatlandırdın. Sen kimseye zulmetmezsin, biz insanlar kendimize zulmederiz. Bizleri affet, kabul et, Rabbim. Ol de, mutlu olalım. Bizleri sevdiğin kulların arasına al. Sen bizim için yalnız güzeli istersin. Gelen tüm iyilikler senden, kötülükler ise bizim ellerimizdendir. Sen bizleri çeşitli zorluklarla imtihan edersin. Başarılı olmayı nasip et. Her zaman, her şeyin hayırlısını nasip et. En büyük sensin, Allah'ım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, seni layık olduğun şekilde övmekten acizim. Sen, kendini nasıl övüyorsan öylesin. Rükû. Yalnız senin huzurunda eğilirim, yalnız sana rükû ederim. Senden başka ilah yoktur, en büyük sensin Allah'ım. Secde. Yalnız senin huzurunda diz çökerim, yalnız sana secde ederim ve yalnız sana taparım. Ben sana teslim oldum Allah'ım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Eksi yattım, sağıma döndüm, soluma sığındım Allah'ıma, melekler şahit olsun, dinime ve imanıma. Kalkarsam elhamdülillah, kalkmazsam eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulü. Yüce Rabbim, tüm nebiler senin kulun ve elçilerindirler. Eksi Felak Suresi. Eksi Nas Suresi. Dualardan sonra sadakallahul azim deyin, yani Allah doğru söyledi deyin. Selam. Allah'ım, ben yalnız sana teslim oldum, yalnız sana iman ettim. Ben sana şahidim, şahit yaz beni, Yüce Allah'ım. Selam olsun yalnız sana teslim olanlara, selam olsun yalnız sana iman edenlere, selam olsun sana şahitlik edenlere. Selam olsun doğduğum gün bana, selam olsun öleceğim gün bana, selam olsun yeniden diriltileceğim gün bana. Selam olsun sana, selam olsun tüm canlılara. Senden başka ilah yoktur.
Kur'an dersi yapalım. Tek başımıza veya grup halinde. Kur'an-ı Kerim'i Türkçesinden yavaş yavaş anlaya anlaya okuyalım. Farklı meallerden okuyup karşılaştıralım. Araştıralım. Adım adım ilerleyelim. Bize vahiy geliyormuş gibi okuyalım. Anlamaya çalışalım. Salat Allah'a onun öğrettiği gibi dua etmek, ibadet etmektir. Onun sözlerini anlamaya çalışmaktır. Tüm bunları hissederek ve içten yapmaktır. Anlamaya, kavramaya çalışmak ve hayatına sokarak yaşam tarzına dönüştürerek diğer insanlara örnek olmaktır. Önce kendi nefsini terbiye ederek temizlemek ve etrafını ışık saçarak temizlenmesine yardımcı olmaktır. Temizlik imandandır, o halde temizlenelim, temizleyelim. Bu kısaca bir Kur'an mümininin iki rekatlık namazının özetidir. Tabii bu benim anlayışım. Allah'a emanet olun. Allah kabul etsin.